İsmail Dede Efendi 1778'de İstanbul'da doğdu. İlk eğitiminin ardından defterdarlık katip muavinliği yaptı. Henüz öğrencilik yıllarında ortaya çıkan müzik yeteneğini değerli üstadlardan ders alarak geliştirdi. Padişah 3. Selim'in takdirini kazanan İsmail Dede Efendi, 2. Mahmut döneminde üstlendiği müezzin başılığını Sultan Abdülmecit döneminde de sürdürdü. 1846'da hac görevi sırasında Mina'da vefat etti. Asırların ardından günümüze uzanan nameleriyle İsmail Dede Efendi hem bir eğitimci hem de bestekar olarak Türk müziğine altın bir dönem yaşatmıştır. Yüreklerden taşsın yine imanlar, Itri bestelesin tekbirini, evliya okusun Kur'anlar. Der naatında Arif Nihat Asya, Itri'ye büyük bir saygıyla. 1600'lü yılların ilk yarısında İstanbul'da doğan Buhurizade Mustafa Efendi, Itri mahlasıyla tanınmaktadır. Giray Han'ın Çatalca'da bulunan çiftliğinde müzikal yeteneğiyle göz dolduran Itri, 4. Mehmet döneminde sarayda musiki hocası olarak görev yaptı. Itri, ömrü boyunca Türk musikisini geliştirmeye çalışmış, kabiliyetli ve güzel sesli gençleri müzik hayatına kazandırmıştır. Şairliği, hattatlığı ve bestekarlığıyla çok yönlü bir sanatçı olan Itri, Türk musikisinde bir ekol değil, aynı zamanda bir okul olmuştur. Abdülkadir Meragi 1350'lerde Meraga'da doğdu. Temel müzik eğitimini erken yaşta babasından aldı. Tebriz Sarayı'nda bir aydan daha kısa süre içerisinde bestelediği yaklaşık 30 eserle adını musiki dünyasına duyurdu. Bağdat, Bursa ve Mısır'da bestelenmesi neredeyse imkansız görülen olağanüstü eserlere imza attı.
Farsça, Arapça ve Türkçe eserler üreten bir şair olan Meragi, aynı zamanda ressam ve hattattır. Olağanüstü müzik yeteneğiyle asırlar öncesinden günümüze uzanan kültürel ve sanatsal mirasın ilk sahiplerinden biridir. Ülkemizin kültürel ve sanatsal hayatına katma değer sağlayan eğitim yuvalarını hayata geçiriyoruz. Millî Eğitim Bakanlığı, Türk müzik kültürünün gelişiminde mihenk taşı olan İsmail Dede Efendi, Itri ve Abdülkadir Meragi'nin isimlerini bugün Güzel Sanatlar Liselerimizde yaşatmaktadır. Kültür ve Turizm Bakanlığımızsa öğretim programlarının geliştirilmesine destek olup, devlet sanatçılarımızın okullarımızda düzenlenecek kariyer günleri ve mesleki rehberlik çalışmalarına destek vermelerini sağlayarak toplantı, seminer, konferans, yarışma ve benzeri farkındalık faaliyetlerine destek olarak bu süreçte önemli destek verecektir. Bakanlıklarımız, geleneksel kültürümüzden aldığımız mirası modern, teknolojik ve bilimsel altyapıyla gelecek kuşaklara aktaracak genç sanatçıları yetiştirmenin haklı onur ve gururunu yaşamaktadır. Ülkemizin köklü üniversitelerinden İstanbul Üniversitesi, İstanbul Teknik Üniversitesi ve Marmara Üniversitesi ile geliştirilen işbirliği ve koordinasyon çalışmalarıyla Dede Efendilerin, Itrilerin, Meragilerin müzikal mirası liseli gençlerimizin elinde teoriden pratiğe aktarılacak. Bugün atılacak imzalarla öğrencilerimiz, Türk sanat müziği dışında Batı ve halk müziğimizin eğitimlerini de üniversitede alma imkanı kazanacaklar. Üstelik bu karşılıklı işbirliğinden üniversitelerimizin son sınıf öğrencileri de öğretmenlik uygulamaları konusunda deneyim ve pratik sahibi olabilecek. Akademik bilgi ve öğretimin genç zihinlere vereceği ilhamla nice ıtriler, dede efendiler, meragiler yetişecek. Ülkemizin kültürel ve sanatsal hayatına katma değer sağlayan eğitim yuvalarını hayata geçiriyoruz. Bugün burada atılan büyük ve anlamlı adım devletimize, milletimize, liselerden üniversitelere, tüm eğitim ve öğretim kadromuza hayırlı olsun.